Karışmamızı sizlerle birlikte izleme anlamında bir hayli yorum alıyoruz. Tabii aldığımız yorumlarda değerli dostlar, zaman buldukça sizlerle kendi damımda karışmanın güzelliğini paylaşma arzusu içerisindeyim. Abi atkılarımıza taktık. Ciddi bir soğukluk var Osmaniye'mizde. Ayaz var. Özellikle yayla olarak belirlediğimiz yüksek yerlere kar yağışı oldu ve karın şu an ayazı merkeze vurdu. Hafif de böyle bir sazak var arkadaşlar. Poyraz var. Bakalım bugün karışma nasıl olacak? Yine gönül dostunun damında güzel bir video çekmeyi arzu ediyoruz kendi imkanlarımızla sizlerle birlikte. Bugün bence karışma güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Malum Osmaniye'mizde 2023-2024 yılında çok güzel bir karışma sezonu geçtiği inancı içerisindeyim. Yine kırpık kuşlarımız daha önceki videolarda var. Burada. Yani istiyorum kısa, öz, net olsun arkadaşlar. Kuşumuzu bırakırken, kuşumuz karışmadayken kuşumuzun dönüşü ve içerisinde varsa çevirdiğimiz kuşu, kaçak olarak adlandırdığımız içinde olan kuşu yakalama mücadelesi içerisinde olacağız. Şimdiden iyi seyirler dileyelim. Tabii programa başlamadan önce de her zaman ifade ediyoruz. Sizden ricam bu kadar emeğe karşılık olarak kanalıma abone olarak gönül dostunu desteklemenizi rica ediyor. Sizleri çok seviyorum. Yine gönül dostunun damındayız. Kuşlar hazır. Biz hazırız. Bugün de bu yayını yapan kardeşimizin emeğine sağlık diyelim. Kuşları bir yakından alacak mı? İsmini zikredeyim mi kardeş?
Tabii ki, tabii ki.
Allah Allah. <laughs> Salih Atlas kardeşim, can dostum şu an beraberiz. Kuşlar burada. Toplam 50 adet kuşumuz var. Onu ifade edeyim. Ben hazırım kuşlar. Tamam bekleyin dur. Şimdi çıkmayın. İnan ki hepsi böyle çıkacağız diyor. Bakın arkadaşlar, hazır olan kuş, yakın göstermeni istiyorum Talip. Hazır olan kuş böyle dimdik.
Ayakta kazığında kapı açılsın da gideyim der. Doğru mu? Bak sessizliği duydunuz arkadaşlar. Yani bu sessizliğin her zaman diyoruz cevabını ben değil, gönül dostunun kuşları versin. Burada emek eden emekçi, karışma yetiştiren can dostlara da selam olsun diyorum. Emek gerçekten bu hayatta, üç günlük yalan dünyada güzel bir duygu. Her ne konuda ne emek edersek edelim, emeğimizin karşılığını almak kadar güzel bir duygu olmadığı düşüncesi içerisindeyim. Bu anlamda 30 yıldır yapmış olduğum bu sevgiyi, karışma kuşunu severek ve bilinçli olarak yapma gayreti içerisindeyim. Bir kuşçunun, karışma yapan bir kuşçunun karışma saati kuşunu bıraktığında kuşunun şu gidişi dünyaları bize verseler emin olun almayız arkadaşlar. Çünkü burada sadece bu kuşun gidişi ve dönüşü yok. Bu kuşun gidişinde bir ayrı emek var, gelişinde ayrı bir emek olduğu düşüncesi içerisindeyim. Burada karışmayı gerçekten karışma tadında gayret edip, emek edip her yıl ayrı bir güzellikle bu kuşları karışmaya gönderen tüm hobidaşlara selam, sevgiler olsun diyorum. Anlatmak istediğim, emekten bahsettik. Kara bulutun kuşları, ıslık yok, örp sallama yok, tenekeye vurma yok arkadaşlar. Havada kapalı, onu ifade edeyim. Her şeyimiz doğal. Şu an kuşumuz kümesten çıktı. Yapmış olduğu bütün hareketleri sizlerle birlikte paylaşmanın mutluluğu içerisindeyiz. Nefesler tutuldu. Bir tane de kuş geldi böyle. Nefesler tutuldu. Artık kuş kendini topladı. Bakalım kuşun huzurunuzda hareketi ne olacak arkadaşlar? Bir hayli de yaklaştırdım, onu ifade edeyim. Şu an kuş uzak. Yaklaştırıyorum arkadaşlar. Kuşun oynaması size soruyoruz. Gidişini size soruyoruz.
Şimdi kaybolma zamanı. Şu an kaybolma zamanı arkadaşlar. Alttan bir parça kuş çıktı. Malum bu merkezde çok fazla kuşçu var, onu ifade edeyim. Zaten kuşlar geneli burada toplanıyor ve sonrasında gezmeye çıkıyor arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı olsun. Sevgili Başköylülerin kuşu olarak biliyorum bu kuşu da. Yüreğine sağlık senin de kardeşim. Emeğine sağlık diyorum. Bizim kuşumuz bu tarafta arkadaşlar. Hala orada dönüyor. Normal şartlarda gün günü tutmuyor. Dün açık ve güneşli bir hava vardı. Bıraktığımızda direkt çarşı merkez, sonrasında bu tarafa geldi. Evet, kuşun şu an oynayışını sizlerle paylaşalım. Kendi kuşum bu. Allah esirgesin. İşte işin yorgunluğunu, stresini bırakılan parçayla karşılaşıyor şu an. Evet, şu an karıştılar. Birazdan umman olacak burada. Bu güzellikleri sizlerle paylaşmış olacağız. Ayaz var dedik. Atkımızı taktık. Montlarımızı giydik. Üşüyoruz. <laughs> Gerçekten üşüyoruz. Şu an yağış başladı. Yaylalarımıza, yüksek yerlere şu an kar yağıyor arkadaşlar. Maşallah bu yıl geç geldi. Biz de istiyoruz güzel bir yağış olsun. Bölük burada. Yeni çıkan parçalar var. Daha tam anlamıyla bölük çoğalmadı burada. Bugün hava da kapalı. Dışarıdan bir hayli kuş geliyor buraya. Normal şartlara geçtiğimiz videolarda da sizlerle paylaştık zaten. Üşüyor muyuz? Üşüyoruz. Ama gıda alıyor muyuz? Alıyoruz. Bu sevgiden vazgeçebiliyor muyuz? Diyoruz ki bu sevdanın adı da yok, ismi de yok. Kendi burada ve gördüğünüz gibi üşüyerek, <laughs> emek ederek bu sevgiyi yaşıyoruz. Tadı, lezzeti yerinde arkadaşlar. Biz bu işi yapmayı seviyoruz. Yine bir hayli kalabalık oldu. Havada rüzgar var. Şu an yeni çıkan kuşlar var alt taraftan. Birazdan daha kalabalık olur. Biz de kümesin içerisine girdik. Yağmur da yağıyor bir taraftan. Tane tane yağmur atıyor. Ya yağmur ya, ya yağmur ya. Ya ki günahlarım hafiflesin diyor. <laughs> Günahı olanlara da Rabbim günahını affetsin diyelim.
Sevgili dostlar, şu anda kendi damımda yaşadığım karışmayı sizlerle yaşamanın, bu anı ölümsüzleştirmenin mutluluğu içerisindeyim. Buradan diyorum ki tüm dostlarıma, kıymetli takipçilerim, şu anda içimden gelen sözleri sizlerle paylaşma adına yağmur yağıyor, yağan yağmur toprağın kokusunu özlemiş olmalı. Ona kavuşmak, hasretini ve özlemini gidermek istiyor. Yağmur genel anlamda Türkiye'mizde 81 ilde bu dileğini gerçekleştirdi. Ya siz kıymetli takipçilerim, sizler hasretinizi, özleminizi giderdiniz mi? İnşallah gidermişsinizdir. Gidermemişseniz dahi ben buradan güzel temennilerde bulunmak istiyorum. Tez zamanda hasretinizi, özleminizi gidererek sevdiklerinize ulaşmanızı temenni ediyor. Sizleri gönül dostu Muhammed olarak çok sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Şu anda yağış devam ediyor. Hava kapalı. Bir parça burada, bir parça burada, bir parça da yukarıya gitti arkadaşlar. Şu an yukarıdan gelen kuşlar var. Evet. Bir parça da yukarıya gitti. Kuşlar bölünüyor, ayrılıyor. Yağış hızlandığı takdirde zaten kuşlar mecburiyetten dolayı bölüp evine doğru gelecek. Evet, bir parça da burada arkadaşlar. Gelen bu kuş bana göre Burak Akkaya'nın kuşu diye düşünüyorum. Bir bu kadar daha parça arka tarafa böldü gitti. Kuşlar çok yüksek değil, çok da yakın değil, onu ifade edeyim. Ben yakın çekiyorum şu an sizlere. Bu güzellikleri, havada karışma kuşların yapmış olduğu güzel görseli sizlerle paylaşmanın mutluluğu içerisindeyim. Buradan bir konuda da sizlere tecrübemden dolayı bilgi vermeyi arzu ediyorum. Malum bizim videoları izleyen takipçilerimiz biliyor, geldiğimiz süreci an an sizlerle yaşamakta ve paylaşmaktayız. Deprem bölgesinde yaşıyoruz. Her ne kadar Osmaniye'mizi deprem bölgesi olarak tam anlamıyla kapsamlı almasalar da gerçekten asırlık afet Osmaniye'mizi perişan etti arkadaşlar. Hala depremde, afette kalan Enkazlar şu an kaldırılıyor. Bir hayli bina gitti. Depremde yıkılan ve depremden sonra ağır hasar olarak tespit edilen binalar gitti. Bundan dolayı şunu anlatmaya çalışıyorum. Oturmuş kuşumuz vardı geneli yavrudan. Eski iş yerimizin üzerindeydi. O kuşun bir 82 tanesini kendi damımıza getirdik aynı memlekette. Arasında da tahmin ediyorum bir 500-600 metre mesafesi var arkadaşlar getirdiğimiz yerin. Tam anlamıyla kuşu oturtturma anlamında zamanımız olmadı. Onun eksikliği var bir. İkinci eksiklik de arkadaşlar, bir memlekette iki kapılı kuş olmuyormuş. Onu yaşadık. Onu söyleyeyim. Bu tecrübemi, bu bilgimi sizlerle paylaşalım. Yani bir memlekette iki kapılı kuş nedense maalesef her ne kadar alıştırsan da karışmada hiç ummadığım, güvendiğim kuşlar tutuldu. Uzak yerlere karıştık ama yine de tutulmayacak kuşlar. 2-3 sene ben de karışma yapıp burnu kanamayan kuşların bu damda, yeni damda burnu kanadı. Artık kuş psikolojisi olarak kafa, kuşların beyni nasıl gidip geliyor bilmiyorum. Veya neden böyle bir hata yapıyorlar onu da bilemiyorum. Ama şunu söylüyorum. Aynı memlekette iki damlı kuş olmuyormuş arkadaşlar. Biraz kuşumuz havanın yağışlı olmasından dolayı geldi. Burada bir konuda da sizlere bilgi vereyim. Bir kuş neden erken kaçıp gelir? Hemen bunu ifade edeyim. Sevgili dostlar, bir kuşu sen istemeyerek erken kaçıp karışmadan geliyorsa gelmesinin bana göre tek sebebi aşırı performans yüklediğimizden dolayı sıkıntı yaşadığımızı düşünüyorum. Şöyle düşünmenizi istiyorum. Futbol hayatımız amatör var veya yok. Arkadaşlarla halı sahada yapıyoruz. Bir müddet futbola ara verdiğimizde tekrardan halı sahada maçlara başladığımızda ilk hafta herkes bunu bilir, yaşayan bilir. İlk yaptığımız maçta ara verdikten sonra aşırı bir vücudumuzda yorgunluk oluyor. Her tarafımız ağrıyor. 2-3 gün sürüyor. İkinci hafta biraz ağrı geçiyor. Üçüncü hafta bir hayli geçiyor. Dördüncü haftadan sonra da artık ağrı kalmıyor. Vücut da kondisyon kazanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi akşam kuş karışmadan geldiğinde sürekli kondur kaldır, işte bir kuşla uğraşıyoruz, kondur kaldır. Farkında olmadan kuşumuzu, karışmaya bıraktığımız kuşumuzu performansının üzerinde ekstra bir performans yüklüyor, yıldırıyoruz. Bu da işte ertesi gün yapacağımız, daha sonrası gün yapacağımız karışmalarda kuşa engel oluyor. O yüzden Kuş tutmak mı? Kuşçuluk, kuş tutmadan karışmayı kuşunuz en güzel şekilde karışma yapması mı kuşçuluk diye sorarsanız ben derim ki benim kuşum karışma yapsın, ben kuş tutmayayım. Ben kuş tutmak için kuşçuluk yapmıyorum. Kuşum uzak mesafeye gitsin ve saatinde ezan okunduktan sonra 1,5 saat havada kalsın, kuş bölsün, gelsin ve istediğim saatte de kısaya düşsün. Ben bunun düşüncesi içerisindeyim. Burada da sizlere bilgi aktarmaya arzu ettim. İnşallah yüreğimden geçen bilgileri sizlere aktarmışımdır. Yağmur yağıyor bir taraftan. Kızım da hoş geldin, hoş geldin güzelim.
Geldin babacığım.
Evet, ilk defa kızımızı böyle ekranlara taşıyalım. Ne dersiniz? Bu benim en küçük kızım. Ne getirdin babaya?
Şeref.
Vallahi Talip amcası sana gelmiş bu çerez.
Teşekkür ederiz.
Bu çerez sana gelmiş.
Güzel.
Çok teşekkür ederim. Bu benim en küçük kızım. Şu an okul malum tatil. Tatil olduğundan dolayı evdeler.
Evet.
Pazartesi başlıyor.
Evet.
Özledin mi okulu?
Çok özledim.
Babayı seviyor musun?
Evet.
<laughs> Evet, buradan bizleri izleyen siz takipçilerimin evlatlarını Rabbim en güzel yerinde inşallah yaşatır. Yaşatırken de gönlümüzden geçirdiğimiz evlatlara karşı beklentilerimizi de Rabbim bizlere yaşatır. Evlatlarımız güzel mevkilerde olsun. Sağlıklı bir şekilde bu hayatı yaşasınlar. Allah sizlerin yokluğunu vermesin.
Sizin de vermesin babacığım.
Allah'ını seveyim senin babanın.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi sen git, düşme ama. Kayma, tamam. Hadi teşekkür ederim. Evet dostlar. Hava yağışlı. Bir hayli böyle tatlı tatlı yağmur atıyor şu an. Kuşumuzun bir kısmı geldi. Aslında bu saatte gelmemesi gerekiyor. Havanın yağışlı olduğundan dolayı sıkıntı yok. Bizim her şeyimiz doğal. Zaman da ilerledi. Ezan okunmaya yakın. Bugün de bu güzelliği sizlerle paylaşıyoruz. Tamamı geldiğinde bakalım bugün gıda alabileceğiz mi sizlerle birlikte? Şu anda kuşumuz bölündü ve karışmadan geldi arkadaşlar. Bir parça da kuşumuz burada var. Tabi havada bir yandan yağmur yağdı. Kuşlar ıslandı. Şu an kuşumuz burada. Alt kanadımızı bırakacağız. Bugün belki istediğimiz şekilde gıda alamayız ama yine de yağmur, çamur, fırtına fark etmez diyoruz arkadaşlar. Biz kuşumuzu bırakırız.
Burada koltuğumuzun kuşu kalktı şu an. Atmacaya. Kuşlar seyip. Bizim kuş burada. Böyle güzel. Gıdamızı alıyoruz her türlü. Bugün de böyle oldu. Kuşumuz karışmaya gitti. İstediğimiz gibi yüksekte bölük halinde kalmadılar. Bölüğün tamamı şu an. Herkesin kuşu çöktü arkadaşlar. Ama yine de sonuçta görevini icra ettiler. Alt kanadımızı bırakma saati. Kuşumuz az. Kısmet olursa seneye daha yüklü olacak arkadaşlar. Şu an kuşlar burada alt kanat, üst kanadı buldu. Kuşun içinde de bir mor görüyoruz. Bir kuş daha var. Daha erken bakacağız. Nasip kısmet diyoruz. Üste çıkan kuşlar var. Kıymetli dostlar. Sonucu sizlerle birlikte bugün ne yapacağız? Göreceğiz. Amacımız sizlere merhaba deyip huzurlarınızda olmak arkadaşlar. Genel olarak sürekli kendi damımda video çekmemi rica ediyorsunuz. Ben de sizleri, kuş gitti bu arada. <laughs> Mesajlarınızı benimsiyorum. Evet arkadaşlar, kuş burada. Eksik de var kendi kuşumuzda. Alt kuş bayağı bir hızlandırdı üst kuşu. Hayırlısı olsun. Ben de her zaman sizlerin mesajlarınızı benimsiyorum. Bu yüzden yine böyle güzel bir videoyu Talip kardeşim gelmiş. Sağ olsun, hoş gelmiş, baş tacı. Dedim hemen sen çekim yap kardeş. Ben de sevenlerime merhaba diyeyim. Öbür taraftan da yine sevgili Süleyman kardeşimle profesyonel anlamda çekimler devam ediyor. Bu da profesyonel bir çekim ama bazı eksikler var. Mikrofonumuz yok, işte ayaklık yok. Genelde video çektiğimiz kamera yok. Bu görüntüleri de biz seviyoruz. Doğalız. Her daim olduğu gibi. Sonuç ne olur bilmiyorum. Birlikte sonuca doğru ilerliyoruz. Ezan okunuyor. Hava da kapalı. Onu ifade edeyim. Kuşlarımız her zamanki gibi sıkı bir şekilde dönüyor. Birazdan buraya düşecek arkadaşlar.
En heyecanlı bölüme geldik zaman olarak. Kuşlarımız kısaya düştü. Kıymetli dostlar, içinde kuş da var. Bilmiyoruz. Konacak mı konmayacak mı? İki tane keşfir var. Biri kırmızı keşfir görüyoruz. Bir de kara keşfir var arkadaşlar. Gördüğümüz o. Görmediğimiz ne? Bilmiyorum. Değerli güvercin sever dostlarım, yağmurlu havada genelde kuş istediğimiz gibi dönmüyor. Nemleniyor. Yaş olduğu için kanatlar da nem oluyor. O yüzden yani hepsini istediğimiz tarzda bir anda kondurmamız biraz zor oluyor arkadaşlar. Beklediğimiz an. İşte en heyecanlı yeri bura. İçinde kuş varken sevgili dostlar, kuşun işte içindeki kuşun alta girişini, üste çıkışını, öne çıkışını hissetmek <laughs> ayrı bir mutluluk veriyor. İşte kuş karışmayı yapan arkadaşlara. Bize de aynı mutluluğu veriyor. Onu ifade edelim. Ve beklediğimiz an. Zaman ilerledi, hava bir hayli karardı. Bir bakalım arkadaşlar. Nasipte, kısmette ne var? Kuşumuz şu an istediğimiz gibi kondu. Üstte kalan iki tane kuş var. Evet, şu an üstte kalan iki kuş var arkadaşlar. Bu kuşu da görüyoruz şu an. Evet. Neyse Talip, onlar baktın mı?
Diğer bunlar girmiyor.
Üstte iki kuş kaldı. Abi. İkisi de bizim herhalde onun.
Herhalde bizim.
Evet, iki kuşumuz geldi. Bir sarı kanat geldi. Bir keşbir geldi.
Nasip, kısmet diyelim. Her zaman konduracağımız diye bir kayda yok. Her platformda şunu ifade ediyorum. Ben ve bütün karışma kuşu yapan arkadaşlar adına söylemiş olayım. Tutturmayalım, tutmayalım da arkadaşlar. Yani kendi emek ettiğimiz kuşlar damımızda kalsın. Başkalarının emek ettiğini de tutmayalım. Tutmamak da güzel arkadaşlar. Hep tutmayla kuşçuluk yapılmıyor. Zaten kuş tutmak kuşçuluk değil benim nazarımda. Önemli olan kuşun emek ettiğin güvercinin karışmaya görevini tam anlamıyla icra etmesi. Böyle güzel bir yağışlı bir Osmaniye'den seslendik sizlere. Birlikte olduk. Hava soğuk gerçekten. <laughs> Ama buradayız. 2 saat oldu. Başka bir yayında birlikte olmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyor.